Resulullah öyle buyuruyorlar. İttekû firâsetel mü'min. Müminin firasetinden sakının. Fe innehu yenzuru bi nurillahi teala. O Allah'ın nuruyla bakar. Eğer bakışımızda bir bozukluk varsa, kararımızda, tespitlerimizde, efendim taraf tercihimizde bir noksanlık, bir sakatlık varsa o kalbimizdeki imanın nuruyla ilgilidir. Rabbim muhafaza buyursun. Gözün arkasındaki asıl güç gönül alemidir. Ne diyor Yunus'umuz, koca Yunus? Göz oldur ki hakkı göre. Eğer hakkı görmüyorsa bir göz, çok özür diliyorum. Babacığım öyle derdi. O gözden danada da var, inekte de var, koyunda da var, bütün mahlukatta var. Hakla batılı ayırt etmiyorsa eğer, bir insan ayırt edemiyorsa eğer, yani o bakmıyor ki. Kur'an'da Rabbimiz öyle buyuruyor. Muhammed'im onlar bakıyorlar ama görmüyorlar diyor. Bakıyorlar ama seni görmüyorlar. Bakmak başka, görmek başka. İnsan birçok şeye bakar ama bazı şeyleri görür. Acaba ne yapsam ki? Adam dinine sövüyor, diyanetine sövüyor, mukaddesatına ihanet ediyor. Senin mukaddes emanetlerine sahip çıkmıyor. Say bunu sonuna kadar, mümin acaba ne yapsak ki? Yok. Mümin böyle firasetsiz değildir.